Magazin dünyasında bugün biten küslükler, şok edici itiraflar ve açıklamalar konuşuluyor. Hazırsanız magazin turumuz başlıyor. Işın Karaca, katıldığı bir programda sahne kıyafetleriyle gündemden düşmeyen Gülşen'i eleştirdi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Işın Karaca, "Bu kadarı fazla. Gülşen aslan gibi şarkıcı, efsane bir söz yazarı. Sadece ben de kız annesiyim, o da belirli bir normun içerisinde bu ülkeye göre hareket etmelidir diye düşünüyorum. Son kostümünü görmedim, telefondan uzak durmaya söz verdim, o yüzden bakmadım" ifadelerini kullandı. Demet Akalın, yıllar önce küstüğü eski dostu Ece Erken'i acı gününde yalnız bırakmadı. Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ölüm haberini alan Akalın, hem Erken'in evine gitti hem de yemek getirdi. Konuyla ilgili konuşan Bircan Bali, "Yılların küslüğü bitti, Demet, Ece'nin ayaklarının dibine sarıldı" dedi. Acun Ilıcalı'nın kızı Banu Ilıcalı, 32 yaşına girdi. Kızı için parti organize eden Acun Ilıcalı, "Benim ilk göz ağrım, biricik kızım. İyi ki doğdun, güzel yaşların olsun" dedi. Banu Ilıcalı'nın annesi Seda Başbuğ ise, "32 yaşına gelsen de benim bebeğimsin" ifadelerini kullandı. Acun Ilıcalı, sahibi olduğu Hull City'nin stadının dışına Türk bayrağı astırdı. Bu kare kulübün sosyal medya hesabından da paylaşıldı. Hull City, Acun Ilıcalı'nın kulübü satın almasından sonra çıktığı 3 maçta 3 galibiyet aldı ve bu maçlarda hiç gol yemedi. Hull City taraftarının gözdesi haline gelen Acun Ilıcalı için İngiliz taraftarlar maçlarda Türk bayrağı açarken, Türkçe de öğrenmeye başladı. Bir Hull City taraftarı, "Acun Başkan, Hull City şampiyon" tezahüratını yaptı. ABA Analytics tarafından paylaşılan istatistiklere göre, 2021 yılının en popüler kadın oyuncuları belli oldu. Hande Erçel, 3.2 milyon konuşulmayla zirvede yer aldı. Erçel'i Su Burcu Yazgı Coşkun, Ayça Ayşin Turan, Demet Özdemir, Ebru Şahin, Tuğba Büyüküstün, Sıla Türkoğlu, Cemre Baysel, Damla Sönmez ve Burcu Özberk takip etti. 2020 sezonunda Survivor'da beraber yarıştığı Barış Murat Yağcılar ile programdan sonra bir dönem birlikte olan Nisa Bölükbaşı, itiraflarıyla herkesi şoke etti. Yaşadıklarını gözyaşlarıyla anlatan Nisa Bölükbaşı, "Benim bir senedir bu konuyla ilgili neler çektiğimi kimse bilemez. Hayatımın en kötü bir senesini geçirdim onun yüzünden. Çünkü telefonlarımı falan da karıştırıyordu, şifremi değiştirip yine karıştırıyordu. Annemle konuşmalarım Çekçe, onları bile tercüme ettirip bakıyordu ne diyorum diye" dedi.
Erkan Özerman, bir dönem Kıvanç Tatlıtuğ ile aşk yaşayan Azra Akın hakkında, onun Kıvanç'a attığı pislik ve iftira yüzünden yaşatmazdım o kızı. Evinde hapsederdim, dışarı çıkamazdı. Çocuğa neler yaptı? Sebebi de kıskançlık, sözleriyle gündeme bomba gibi düştü. Azra Akın, geçtiğimiz gün oğlu Demir ile Akmerkez'de objektiflere takıldı. Akın'a, Kıvanç Tatlıtuğ'la sevgili olduğu döneme ait ünlü organizatör Erkan Özerman'ın iddiaları soruldu. Özerman'ın gündem olan sözleriyle ilgili konuşan Akın, gerekli olan davayı açtık. Bu yüzden bu konu hakkında konuşmayacağım, dava açtım diyerek, oğlu Demir ile alışveriş turuna çıktı. Ünlü şarkıcı Serdar Ortaç, geçtiğimiz akşam konsere çıkmadan önce basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Özel hayatıyla ilgili çarpıcı açıklamalar yapan Ortaç, bir de çocuk itirafında bulundu. Ortaç, aşık olup evlenirseniz baba olmayı düşünüyor musunuz sorusu üzerine, kaç tane olacaktı ama hep kürtaj oldular, yazık itirafında bulundu. Uzun yıllardır baba olmak istediğini anlatan Ortaç, kürtaj olanların içinde ünlü isimlerin de olduğunu söyledi. Ortaç'a bu sözlerinden dolayı tepki yağdı.